Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair her şey bizim kanalımızda arkadaşlar. Bugünkü konumuz 2021 Nisan ayındaki satış adetleri arkadaşlar. Ne kadar araba satıldı, hangileri satıldı, pazara talep nelere oldu, ne gibi artış, ne gibi azalış, neler oldu arkadaşlar. Dilerseniz bununla ilgili konumuza geçelim. Hadi buyurun. Araç satışları 2021'in özellikle Mart ayında ciddi anlamda bir rekor kırdı. Kur artış beklentisi ve fiyatların daha da zam olacağı için arkadaşlar yaklaşık olarak 75.000 otomobil, 20.000 de ticari araç satıldı. Ve ciddi anlamda bir satış grafiği olarak karşımıza çıktı. Şimdi Nisan ayına geldiğimiz zaman kur fiyatlarının yükselmesi, Mart'ta olan satışların çok artması açıkçası. Çünkü insanlar Nisan'a kadar bırakmadı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Nisan'da da ciddi anlamda satış olarak zam olayı açıkçası yine karşımıza çıktı. Kurun yüksek olması karşımıza çıktı ve hep etkenler geldi ama en başından beri bu ayki satışların biraz daha durgun olacak kanısındaydık. Bunun sebebi ise zaten bayilere gittiğimiz zaman bunu görüyorduk arkadaşlar. Satış adetlerine geldiğimiz zaman şu şekilde oluyor bu satış adetleri. Bu süre zarfında geçen Nisan ayına kadar geçen 4 aylık periyot satışlar arkadaşlar. Daha önceki yılın Nisan ayı satış adetleri ve bu ay olarak bakılıyor arkadaşlar. Şimdi buna baktığımız zaman daha önceki 4 aylık ortalamaya baktığımız zaman arkadaşlar normalde 4 aylık ortalama 150 binken 260 bin olmuş arkadaşlar. Yani 4 aylık ortalama bir önceki yıla oranla yaklaşık %72'lik bir artış var. Bu kadar kur yüksek olmasına rağmen genel toplamda yine %72'lik bir artış var arkadaşlar. 2020'nin ilk 4 ayını baz alındığı zaman. Bunlarda arkadaşlar otomobil bazında bakıldığında arabalarda 121 binden 204 bine çıkıyor arkadaşlar. Bu da ortalama %68'lik bir artış meydana geliyor. Otomobilde %68, ticari araçlarda ise %88 arkadaşlar. 4 aylık ortalama. Toplamda ise dediğim gibi %72'lik bir artış var. 2020'nin 4 ayıyla 2021'in ilk 4 ayına bakıldığı zaman arkadaşlar toplamda %72'lik bir artış söz konusu. Şimdi gel gelelim ilgili Nisan ayındaki satış adetlerine bakalım arkadaşlar. 2020'nin Nisan ayı ve 2021'in Nisan ayına bakıldığı zaman buradaki fark da arkadaşlar otomobil satışlarında %121'lik bir artış var.
21 binden 48 bine çıkıyor otomobil satışları. 2020'nin Nisan ayına bakıldığı zaman. 2020'nin ticari araç satışlarında ise arkadaşlar %183'lük bir artış var. 4600'den 13.000'lik artışa meydana geliyor. Zaten grafikte de göreceksiniz arkadaşlar. Genel toplama baktığımız zaman 2020 Nisan'la 2021 Nisan'ın genel toplamına baktığımız zaman %32'lik bir artış söz konusu. Yani bir önceki yıla oranla, kur farklarına oranla geçen sene satış rekorları kırılmasına rağmen bu sene hala o rekorlar devam ediyor arkadaşlar. Bu taraftan bakın. Şimdi diyeceksiniz ki geçen ay satışları ne oldu kardeşim? Geçen ay satışlarından niye bahsetmiyorsun? Geçen ay satışlarından da bahsedeceğiz arkadaşlar. Hepsi bir bütün. Bakın bir önceki ay tabii ki önemli, ondan önceki ay önemli, ondan önceki ay diye bu bir varyant olarak böyle devam edecek arkadaşlar. En sona ona geleceğiz. Segmentlere bakıldığı zamansa arkadaşlar her %89'unu A, B ve C segmentleri alıyor arkadaşlar. İkinci sırada C segmenti %55, B segmenti de %29'luk bir payla karşımıza çıkıyor. Buradaki en ciddi artış arkadaşlar SUV'larda var. SUV'lardaki oran açıkçası 36 binden 49 bine çıkmış. Yani SUV araçları olan talepte arkadaşlar yaklaşık olarak %34'lük bir artış söz konusu olmuş. SUV araçlarda da artış açıkçası ciddi anlamda artış var. Gövde tiplerine göre bakıldığında en çok tercih edilen yine sedan arabalar olmuş arkadaşlar. Sedan arabalar %40'lık bir payla en çok sedan satılmış arkadaşlar. Sedan, hatchback ve SUV ardı ardına gelmeye devam etmiş. Peki dizel mi, benzin mi, otomatik mi bakıldığı zaman arkadaşlar, özür diliyorum, dizel, benzin, hibrit, örnek veriyorum LPG, her zamanki gibi bu sefer dizelin ömrü bitti arkadaşlar. Herkesin talebi %64 ile benzinli araçlar, %23 dizel, %7 hibrit arkadaşlar ve %4.6'da otogaz, yani Honda satışları gibi değerlendirebiliriz arkadaşlar ve Dacia uygun olarak bakıldığı zaman ve pazar payının arkadaşlar %90'ını 1600 cc otomobiller alıyor. Gerisi 1600 cc'nin üstü otomobiller olarak karşımıza çıkıyor. Yani buradaki sürece bakıldığı zaman arkadaşlar gerçekten rakamlar ciddi rakamlar ama burada tabii ki ince bir de nüans var. Şimdi geçen ayın satış adetlerinde arkadaşlar 75.000 tane otomobil satılmıştı. Şurada yine göreceksiniz. Bu ay arkadaşlar 48.300 tane satılmış.
Bir düşüş var. Ama buradaki düşüş sizi genel kanıda kandırmasın, algı yaratmasın arkadaşlar. Buradaki düşüş tamamıyla Mart ayının yüklenmesi oldu. Bakın Mart'ta ciddi bir yüklenme oldu. Nisan ayında bunu çok az gördük. Çünkü kur acayip bir şekilde yükselmişti. Araba fiyatları yükseldi. Çünkü insanlar bir düşüş beklentisi varken şevkler kırıldı. Şimdi 48 binlik bir satış grafiği karşımıza çıkmış. Gerçekten bir önceki ay oranla ciddi oranda bir düşüş var. Şimdi önümüzde Mayıs ayı var. Mayıs ayında 18 gün bayiler kapalı arkadaşlar. Topu topu 12 gün boyunca araç satacaklar. Ve fiyatlara görüyorsunuz yine zam gelmeye başladı. Buradaki satışta yine aynı şekilde buradaki rakama büyük bir ihtimal yetişemeyecek arkadaşlar. Buradaki zaten en büyük artış da zaten ticariler de yapıyor arkadaşlar. Ticariler 13.000 satmış yine. Toplamda bakıldığı zaman da 61.500 civarında bir satış. 95.000'den 61.000'e. Yani bakıldığı zaman arkadaşlar yani bir düşüş gözle görülür, tabii ki bir düşüş var. Ama buradaki düşüş yani satılmıyor ya da bu şekilde bir algı yaratmasın arkadaşlar. Aklınızda bu böyle kalmasın. Bakın Mayıs ayındaki satışları da göreceğiz. Mayıs ayında ciddi bir satış olmayacak. Çünkü topu topu 12 gün boyunca fatura kesip araba satabilecekler. Asıl olay Haziran ayında olacak. Serbestleşmeler meydana gelecek. Piyasada çıkmalar meydana gelecek. Belki fiyatlar daha artacak. Şu an Euro'nun 10 TL olduğunu düşünsek. Ya Fiat Egea arkadaşlar yılbaşında neredeyse 100 bin lira civarındaydı. 100-110 bin lira civarındayken Egea'ya bile 30 bin lira geldi. Videomun başına dediğim gibi son kaleyi de kaybettik. Ki 146 bin olan Ege'ye önümüzdeki ay 150 bin olacak benim şahsi fikrim. 150 bin 900 olacak benim şahsi fikrim. Mayıs ayında, örnek veriyorum Haziran ayında. Ve bu tarz durumlarda bakıldığı zaman arkadaşlar tabii ki ihtiyaç değil ama satış grafiği de tabii ki yine hani hoşunuza gider gitmez. Bu benim nacizane fikrim arkadaşlar. Satış grafiği daha da artarak ilerleyeceği kanısındayım ben. Özellikle sıfır arabalar boyutunda bu satışların devam edeceğini ben düşünüyorum. Tabii ki zaman bunu gösterecek, kur gösterecek ama hala bu tarz bir satışlar varsa arkadaşlar bir önceki yıllara oranla, bir önceki zamana oranla hala bir satış varsa arkadaşlar gerçekten burada hala talebin olduğunu, yani arabaların satışlarına bakıyorsunuz ilk sırada Renault almış. Gıdı gıdına Fiat yetişmiş. Fiat zaten ilk haftalarda açıkçası satış yapamadı. Kapalıydı zaten. Onun akabinde Volkswagen gelmiş arkadaşlar. Yani Volkswagen yaklaşık olarak yine 5800 tane araç satmış. Ya 300 bin liradan aşağı araba yok. Hala Volkswagen çatır çatır araba satıyor arkadaşlar. ÖTV indirimi de olabilir ama hala satıyor. Demek ki ÖTV de olsa arkadaşlar 190 milyarın altında araba yok. Volkswagen'den bir araba almaya kalktığınız zaman basit rakamlardan bahsetmiyoruz. Bakın 190 bin liranın altında araba yok.
Onun akabinde BMW, Mercedes, Audi cephesine bakıyorsunuz. Hepsi 1300-2000 civarında satış yapmışlar marka bazında. 500 bin TL'den 400 bin TL'den aşağı araba yok bunlarda. Yani aslında insanlarda para var. Yok diye bir şey yok arkadaşlar. Şuradaki duruma da bakıldığı zaman her geçen gün zam geldiğinde fiyatların artık tek düşmesini gerektirecek arkadaşlar ÖTV indirimi. ÖTV indirimi gelirse düşer ama şu satış grafiğinde ÖTV indirimi benim şahsi fikrim arkadaşlar yıl sonuna kadar gelmez. Bu böyle devam eder. Satışlar yaz da geliyor zaten, peyderpey artışlara devam eder. Ama ÖTV düzenlemesi vergi bakımından devlet satışlar hala böyle giderse bir düzenleme yapar mı onu bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Yine fiyatlarda bir değişiklik olunca, bir durum olunca arkadaşlar sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.